Gençler buraya geldik. Video biraz kısa olabilir, kusura bakmayın. Artı 6'ya gidip basıp satarız ya. Yani güzel bize bir 3-5 para verse yeter. Gerçekten bakın arkadaşlar, artı basmada para var. Hani ama biraz yani paranız olması lazım. Hani artı basma işi biraz kolay değil. Bak ben bunları gittim kendim düşürdüm. Düşürdüm değil hatta. Daha doğrusu bizim loncada Uğur abi var. Uğur abiye dedim ki abi dedim bunları ver bana. Ben bunları bir artı basayım. Evet 5 tane geçti. Bundan 2 tane geçse tanesini 1.5'tan 1M'den kursam gider bak. Ne güzel. Tamam 2 tane geçsin yeter ya. Hazır gelmişken şunu da mı atsak ya? Hadi bunu da attık hadi. Ha, yandı. Tamam. Şimdi arkadaşlar bunlar artı 6'ya geçti. 1M'den bunları satsak. Bunları da birer M'den satsak diye düşünüyorum ama gideceğini tahmin etmiyorum abi. Gitmez ya. Bence gitmez. Defanslara bakalım abi. Bu 42 veriyor. Bu 67 veriyor. Artı 5'te ne kadar veriyor? Pardon. Artı 6'da ne kadar veriyor? 50 veriyor. Yani hemen hemen 1M eder diye düşünüyorum. Bir gideyim arkadaşlar. Artı 6'ya deneyelim. Evet. Başlangıç kitaplarını aldım arkadaşlar şöyle. Artımızı basacağız. Bunları da artı 7'ye denemeyeceğim ya. Şu anda kurt postu yok yani bende. Param da yok. Burada basacağım. Orada 65K gidiyor. Evet yandı. Hadi abi be. Bir tane ya. Bir tane geç. Oo, hadi bir tane ya. Gerçekten bir tane abi yok. Geçmiyor mu?
Bakın. Evet, bir tane geçti. Bir tane geçirdik. Hadi bir tane daha. Bir tanecik ya. Gerçekten bir tane abi. Lütfen bir tane. Bir tane, bir tane. Bir tane ya. Son bir tane ya. Gerçekten bir tane kardeşim. Bak para kasma videosu bu. Adamsın kardeşim. İki tane geçti. Şimdi artı 7'ye kılçık bilinmeyen tılsım istiyor. Ya ben bunların birini artı 7 yaparım da. 2.5 M falan istiyor. Hiç uğraşmayacağım abi. 1.5 M'den pazara kuracağım. 1.5 1.5 da 3 M eder. Bunlar da 750K'dan kursak. 1.5 desek 1.5'da 3. Buradan 6 6 4.5 5. 5 M de buraya toplam. Güzel ya. Hani hayırlı uğurlu olsun abi. Uğraşmaya gerek yok bu kadar fazla. Hayırlı olsun. Gençler 40K param var. Işınlanma paramı bile harcadım. Şimdi şuna bir artı basacağım abi. Artı 1 baba adamsın. Artı 2 geliyor. 60K mı? 6K pardon. Adamsın. Artı 3 geliyor mu? Yeah bebeğim. Artı 4 geliyor mu? Gelmiyor. Gelmiyor. Evet adamsın. Dostlar, tatile çıkmadan yavaş yavaş yatırımlarımı yapıyorum biliyorsunuz. Şuradan bir son bir sütun daha açacağım. Şöyle 5 tane açmış olurum hem. Açtım abi. Hayırlı olsun. Bunları nelere koyabilirim? Kötülük kovmalar bak güzel gider buraya. Başka ne koyabiliriz buraya? Metin taşı. Şunu bas gitsin abi. Şu bizim ihtiyacımız olabilir mi? Olmaz. Şu an olmaz diye düşünüyorum. Tecrübe yüzüğünü koyalım abi. Ama şöyle koyalım, hani yanlışlıkla kovmaya basarım falan. Başka ne koyabiliriz? Liderlikleri de koyduk mu abi? Tamamdır. Yer açmak gerçekten önemli arkadaşlar. Şuraya servet diye dizdim. <laughs> Gerçekten yer açmak önemli. Hani bu yer açıyorum diye laf söyleyebilirsiniz ama hani envanter gerçekten önemli yani envanterinize önem verin. Şunlar sıkıntı arkadaşlar. Bunlardan adam akıllı bir şey çıkartamadım hala ya. Şunu da bir uzatırız arkadaşlar. Bakayım app'im varsa uzatayım diyeceğim de video kapanacak o şekilde de. Bir ok dişini verelim hemen. Arkadaşlar şimdi biyoloğumuzu vermeye geldim. Bakalım geçecek mi? Bir eksi yapmak istiyorum. Bunu da Salvador'dan öğrendim. Bunu ben de kullanmak istiyorum. Kendisinin yaptığı bir ürün olarak, bir şirketimiz olarak, bir bayimiz olarak o. <laughs> Ondan çalıyorum abi. Helal eder inşallah altı. Ne yapalım abi? Anadolu,
From the north side.
Salvador ekibi, Uçan Recep, Uçan Boğa yapalım. Boğa. Başka? Aza, Nul, Bizar. Başka? Aklıma kim geliyor? Jogu.
V akın nokta eksi. Yok, olmadı bu. Eksi. Dur. Böyle nokta mı koyuyorduk? Nokta eksi. Evet. Kesin olacak arkadaşlar. Kesin bak. Kesin. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Ork dişi. Adamsın. Gördün mü? Bak. Ekibi yazıyorsun abi. Herkesi yazınca %90 geçiriyorsun. Hayırlı uğurlu olsun.